Duaları işiten sultanların yere düşmeyen aminlerine itimat ederlerdi. Ahde vefa, gönülden gönüle bağlanmak demekti. Bundan yedi yüz küsur yıl önceydi. O ise sultan mahfilinde derdine derman ümidindeydi. Ne zaman gönlü dara düşse, derdi verenin evine gider, derman dilerdi. Duymuştu ki babası Bizans tekfurunun davet ettiği düğünde gizlice zehirlenecekti. Bu nedenle babasının düğüne gitmesini istemiyordu. Hayır umuyorum deyip ellerini yüzüne sürdü. Siz onun kim olduğunu biliyor musunuz? Onun babası Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'dir. O ise Orhan Gazi'dir. Otağına doğru giderken içindeki endişenin yerini huzur almıştı. Derdini derman verecek olana anlatmıştı. Bizans tekfurunun düğününe giden yol görünmüştü. Orhan Gazi gitme demek için babasına koştu. Aldığı cevap kısa ve anlamlı olmuştu. Bilmediğin şeyler var Orhan.
Bir baş bu kadar mı güzel itaati anlatır? Görüyor musunuz işte Osman Gazi'nin yetiştirdiği evlat böyledir. Şimdi hüzün olsa da her yanda, sizce Orhan Gazi kaçar mı ecel olsa payında? Bizans tekfuru dört gözle gelecek misafirlerini bekliyordu. Aklı kaç karış havada hayaller kuruyordu. Bir yandan da zehri hazırlayan adamlarını seyredip güya Osman Gazi'nin sonunu hazırlıyordu. Osman Gazi kırk at dolusu hediye ile geliyordu. Düğün hediyeleri Bizans tekfurunun yüzünü güldürdü. Saray kapıları Osman Gazi'ye bu kapıdan girme diyordu. Osman Gazi saraya teşrif ediyordu. Bizans tekfuru şaşırdı. Bu kadar tedbirsiz, bu kadar hatalı olunur muydu? Gözü dönen tekfur, yemeğe gerek kalmadı deyip kılıcına davrandı. Şimdi seni benim elimden kim kurtaracak? Allah azze ve celle. Meğer kırk civan mert yiğit cariye görünümündeymiş. Atların sandıkları ise yiğitlerle doluymuş. Peki tekfur, söyle bakalım, şimdi seni benim elimden kim kurtaracak? İstişare heyetinin sözcüsü seslendi. Artık gitme vakti geldi. Osman Gazi, daha düğün bitmedi, dedi. O gün orada Orhan Gazi Nilüfer Hatun'la evlendirildi. Hatırlayın, hayır umuyorum diyerek edilen duaya amin denildi. Koca tekfur Osmanlı'nın esiri olur muydu? Tek dursaydın bütün bunlar başına gelir miydi? Zaman bütün sırları gönlüne alıp sırlarken Orhan Gazi'ye babasının her hali devleti, yönetimi öğretiyordu. Artık devlet-i âli Orhan Gazi'yi ağırlamaya hazırlanıyordu. Sultanoğlu sultanlığa açılan kapının önünde duruyordu. Bu sözler bize her güzel şeyin bir sonu olduğunu hatırlatıyor. Osman Gazi yerine öyle bir sultan bıraktı ki, vefatıyla rahatlayacağını zanneden Bizans kahroldu. Çünkü ecdat yerine adam yetiştirmeden göçmeyi adamlıktan saymıyordu.
Orhan Gazi hayatını devleti ve milleti için feda etti. Hükümdarlığı süresince topraklarını altı kat genişletti. Tebaasına nazik, hürmetkar ve